Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, hem yorumlarınızı okuyacağım, hem Minecraft oynayacağım, hem de e, Roblox'tan bana gelen arklara bakacağız. Hemen yorumlarınızı okumaya geçelim o zaman. İlk önce de yorumları okuyalım. E, şimdi girelim yorumlarınıza. Ben bu arada bir iki tanelerinize gıcık alıyorum. Haberiniz olsun. Yani YouTube kanalıma da bir bakıyorsunuz ama.
Снова ругать
Ee, bakalım dört.
снова скандалы на руки мои, ты надела кандалы, где пропадаю, ты ночью гадала, а я с друзьями сгораю до талого, голова отходит, похоже, с ума.
Yani bu videoyu açacağım şimdi.
Сумма в карманах у нас немала, малая смотрит меня,
Sonunu çok güzel yaptım.
I don't fucking care at all.
Ya sonunu kendim yaptım. Senin gibi namussuzlardan öğrenecek değilim. En çok yorum şuna geliyor da bir dakika. Nerede o? Ama dokuz K bakış mı? Öyle de like atarsanız sevinirim ama şuna neden arkadaşlar e, şey yapmadım. Şu birinci var ya yazan Spider. Buna neden yani sabitlemedim? Çünkü sevmiyorum. Göstermeyi göstermiyorum. Bu arada arkadaşlar tüm yazdığınız yorumları yazdığınız gibi okuyorum. Eğer öyle eğer arkadaşlar yani bana kötü yorum yazarsanız hiçbirinizi ne sabitlerim ne de like atarım sizin yorumunuza. Öyle benimki. Buna neden arkadaşlar sabitledim? Kötü yorum yazmamış. Kendi öznel fikrini söylemiş. Yani ben mesela onun sevdiklerini de sevmeyebilirim. Yani öyle bir şey var. İkizleriz evet. Evet, evet, evet. Şuraya evet yazmam lazım. Neden acaba yazmadım? Neyse arkadaşlar. Benim ablam söyledi ki e, ben şey oynayacağım. Yani Roblox oynamak istemiyorum. Öyle bir şey söyledim. Ben de tamam dedim. Kapattım. Arkadaşlar şimdi Roblox oynuyoruz. Bu arada karakterim nasıl? Bir dakika. Yüklensin.
Nasıl bir karakter yaptım? Ay Allah. Yiyeceğim arkadaşlar gerçekten kendimi. Şu karaktere bakar mısınız? Çok tatlı. Şimdi arkadaşlar bir tane Survival World'a girelim. Ben arkadaşlar Minecraft'ı sık sık oynuyorum. Çünkü çok güzel oynayabiliyorum. Ölmeden oynayabiliyorum arkadaşlar. Hayatta kalabiliyorum. O yüzden şunun sesini kısacağım. Ama arkadaşlar ne kadar sesini kısarsam o kadar da siz duymayacaksınız. Benim arkadaşlar benim girdiğim her dünyada Herobrine var. Neden bilmiyorum. Ama e, hep her girdiğimde Herobrine'ın sesini duyuyorum gerçekten. Yani cansız dünyamda öyleydi. Şimdi şu da yani reklam gelmesi arkadaşlar çok saçma. Gerçekten arkadaşlar ben YouTube çekerken neden hep Minecraft çekmiyorum? Çünkü reklam geliyor ve siz ondan oha oha ben ilk o zaman koyunları öldüreyim arkadaşlar. Bana kalırsa arkadaşlar hiç koyun falan öldürmem de. Sadece yani oyunun kuralları var. Her oyunun bir kuralı var. Mesela Roblox'ta siz kötü söz yazarsanız oyundan banlanırsınız. Mesela küfür gibi sözler yazarsınız oyundan banlanırsınız. Ama hiç bilinmeyecek bir küfür yazarsanız yani banlanmazsınız da ama ben küfür yazmam genellikle. Çünkü ben küfür etmem. O yüzden Allah'ın en sevimli. Oğlum yunum gitti lan. Ben yemek mi yiyorum? Gerizekalı. Aa, iyi de şimdi ben tüm gün beyaz mı koyun toplamam lazım? E ben beyaz koyunu nereden bulacağım? Kardeşim. Nasıl bir hava durumu oğlum? O tarafa kar yağmış, bu tarafa yağmamış. Kardeşim beyaz olabilir misin acaba? Ben o zaman arkadaşlar odun toplayayım bari. Oyunun kurallarına uyayım. Hadi önüme bir... Oha! Şurada arkadaşlar ben gördünüz. Oğlum tüm koyunlar burada spawnlanıyor. Ne oluyor? I Q'm arttı şu an gerçekten. Şunu alalım duvarı. Oğlum, oğlum her yerden bir hayvan spawnlanıyor. Şaka mı bu?
Benim elime ne olmuş bu arada, ben bakmak istiyorum. Ha ha şeyden, giysiden. Arkadaşlar şu an çok şeyim. Çok mutluyum. Gerçekten. Çünkü ölmemem lazım. Arkadaşlar bu arada yataklar e, koyun yününden olduğu için ben koyun... Bu ne? Allah'ıma kavuşuyorum artık galiba. Şunlara bakın arkadaşlar. Kafası büyük. Bedeni küçücük. Ay ay yerim sizi. Ama ben öldüremem yani sizi. Şimdi arkadaşlar Minecraft'ın en büyük zorluğu şu. Yani küçük çocuğu olan bir koyunu öldürmek gerçekten çok kötü bir şey. Oyunda da olsa çok kötü bir şey. Çünkü arkadaşlar mesela geliyorsunuz. Yani sizin annenizi Allah yapmasın öldürüyorlar. Yani böyle bir gaddarlık var gerçekten de. Onu söyleyeyim ben. Şimdi genellikle kurallarına uyuyorum ben oyunların hepsinin. Kurallarına uyuyorum ki banlanmayayım. Şu an beni şu şeyden de banlayabilirler de ben şimdi istemiyorum banlanmak. O yüzden. Oğlum ya iyi ki video çekiyorum da böyle bir reklamlar gelmiyor. Arkadaşlar reklamın gelmesi çok kötü olacak. En lazımlı şey gitti arkadaşlar. Oha. Ha, ağaçtan elma düştü. Ha, ben de diyorum nereden elma düştü? Gökdelen mi? Yok. Aslında arkadaşlar oyun kendisi spamlayabilir oyun. Oyun kurucusu spamlayabilir. Ben şimdi arkadaşlar yine bir odun kazmam lazım ki e, hep şey olsun. Kardeşim. Siyah koyun mu olur? Yani o genellikle ben laf falan bilmem sözlerine bir kaygı vardır. Gerçekten o horoz mu? Yapa yapa horoz mu yaptınız? Oğlum bu ağaç evi mi? Ben ağaç evi yapsam olur mu acaba? Ama nasıl yapacağım ağaç evi? Uçamıyorum. Yani altıma aslında odun falan koyup yapabilirim de. Yani yaparsam şey olur.
Merhaba. Acıkırsam seni kesip yiyeceğim, tamam mı? Çok tatlısın çünkü. Senin çocuğun nerede? Oğlum gök... Oha. Böyle bir şanssızlık nerede? Oğlum ben o zaman hep böyle ağaç kazırım. Ya tamam, hepsini alayım bari. Almışken. Evet tamam arkadaşlar. Şimdi kendime bir ev kurmam lazım. Küçücük de olsa olsun arkadaşlar, ev olması lazım yani. Ev olmazsa oyunun kuralları gider. Ve ölürsünüz. Gül nerede burada? Yani gül neden burada? Mesela arkadaşlar ben küçücük ev yapıyorum ki gelişmeden önce şey olmayayım. Hmm, hani mesela zamanım kalsın ve bloklarım bitmesin. O yüzden öyle bir ev yapıyorum. Neden arkadaşlar oyunlar arasında Toca Boca demedim? Çünkü arkadaşlar istemiyorum Toca Boca oynamak. Çok sıkıcı geliyor bana ve nasıl? Ve arkadaşlar gerçekten Toca Boca'da reklam gel yani reklam gelmese bile yani sıkıcı. Burada özür dilerim arkadaşlar. Ben şey fragmanını göndermedim. Yani dizini yapmak istemiyorum. Yani yapmayacağım dizini falan. Ama iki dakika bir şey verin yani bir. Oğlum. Gerçekten çok sıkıldım. Regards. Relations clears. Yeah, clears. Neyse. Arkadaşlar bu arada WhatsApp'tan gruplarımı da göster gruplarımı da göstermek isterdim ama maalesef gösteremem. Hmm, reklam neden geliyor ya? What a bloody. Tamam. Kardeşim şu, şu kadar ev bile yapsam gerçekten... O villaya benzedi lan. Neyse şu kadarcık bile ev yapsam bloklarım bitiyor. Kardeşim gerçekten mi ya? Bir ev kurucusu bir ev gönderseydi gerçekten oyun kurucusu.
Oyunların arkadaşlar, ben bir oyun yüklerken yorumlarına bakıyorum. Yorumlarında birisi çok kötü yazmış gerçekten. Yani oyunun yorumlarında öyle yazmışlar. Çok kötü demişler. Ee, ama donuyor demişler. Bence arkadaşlar donuyor ama yani kötü bir oyun değil. Ee, yani oyunu kötülemek çok kötü bir şey. Kendisi kötü. O yüzden arkadaşlar hiçbir oyunu, yani oyun kötüyse öyle söyleyin. Donduğu için dört puan verebilirsiniz ama yani onda oyun kurucusu mesela sizin sevdiğiniz oyunu banlayabilir. Söyleyebilir ki mesela donuyorsa ben neden bu oyunu şey yapıyorum? Ya ben dolaşıyorum da etrafta. Şimdi ortalıktan bir tane gece olacak. Zaten her yerde Herobrine var benim dünyalarımda. Şanssızım. Herkes... Oğlum ben neden... İnsanlar Herobrine'i görmek istiyor. Ben Herobrine'siz yaşamak istiyorum. Bu ne lan? Şimdi arkadaşlar gerçekten gösterebilirim. Mesela ben susarsam, susmak da istemiyorum ama susarsam arkadaşlar Herobrine sesini dinleyebilirsiniz. Bakın gece olacak. İki saatte arkadaşlar gece olabilir mi gerçekten? Böyle bir şey nasıl o, o cüret edersiniz siz ya? Gerçekten çok güzel oldu evim. Söyleyemem. Gerçekten çok güzel oldu. Güzel olduğunu söyleyemem ama çok iyi bir ev oldu, ben onu söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar uyumam lazım benim. Şimdi dışarıda olursam çok korkacağım gerçekten. Korktuğum başıma gelebilir. Ben o zaman gülü falan şuraya koyayım. Yarın arka her şeyi şuraya koyacağım. Şimdilik. Yarın zaten gelip alırım yani. Şimdi uyuyacağım. Benim genellikle arkadaşlar oyun şöyle oluyor. <laughs> O yüzden çok güzel. Bakayım. Zombi falan gelmiş mi? Hiçbir şey yok. Ben korkuyorum ya. Gelmeyeni öldürürüm bak. Benim silahım arkadaşlar, ben bu arada e, nasıl geliştiğimi size söyleyeyim. Genellikle arkadaşlar ben bir yerlerden şey e, duyuyorum. Mesela bir iskelet falan olursa, zombi olursa bile Yani mesela zombinin altın falan öyle bir şeyleri varsa arkadaşlar ben gelişiyorum. Şunu neden koydum ben? Şimdi şunu şuraya koyacağım. Şunu şuraya, şunu şuraya. Ew, ew, ew. Parts. Şunu şuraya, şunu şuraya. İyi. Şimdi gidelim arkadaşlar. Bir iki tane daha odun kazalım ve kazma yapıp maden inelim. Şurada bir maden görmüştüm. Nerede? Heh, şurada. Uç, nereden ağaç bulsam acaba? Gözümün önünde ağaç var kör gibi. Oğlum her yerden koyun spamlanıyor o. Ha ben ga- ıı, üç tane arkadaşlar şey bulursam gerçekten üç tane koyun. Üçünü de öldürüp gerçekten kendime bir şey yapacağım. Yani iki taneli ikili yatak yapacağım. Şimdi elimde baltanın kırılması var ya, beni çok üzer gerçekten. Ben yerim gerçekten. Arkadaşlar burada tavşanları nasıl evcilleştirebilirsiniz diye bunu söyleyebilirim. Ama iki tane koyun birbirinin üzerinde spawnlandı. Yani mesela şey yapabilirsiniz hani arkadaşlar ben bu arada videoya bakınca her şeyi izliyorum. O yüzden ben editlemiyorum herkes gibi videoyu. Arkadaşlar YouTuber olmanın özelliklerini sıralarsak bir değil ikinci yerde arkadaşlar linçlenmek alır. Ve ben arkadaşlar linçlenmiyorum ama arkadaşlar YouTuber gerçekten fenomen olmanın özellikleri şey e, genellikle sana kötü yorum gelir, linçlenirsin. E, mesela seni eziklerler, öyle bir şey var. E, herkes ama Feride'yi kötülemiyor, o yüzden ben rahat değilim. Yani rahatım desem yani kendimi düşünüyorum ben de. Herkes gibi ben de kendimi düşünüyorum yani. Böyle saçmalık bir. Herkes kendini düşünmeli gerçekten. Ben Feride'yi de düşünmüyorum, Azize'yi de düşünmüyorum. Ama onlara edit yapıyorum gerçekten. Seviyorum onları.
Bu bir saçmalık falan değil arkadaşlar. Çünkü kendi sevdiğin birisini, mesela arkadaşlar birisi Rose'yi seviyor. Ben ne yapabilirim? Rose'yi seviyorsa ben ne yapabilirim? <laughs> Sesini kapattım. Ee, Rose'yi seviyorsa ben ne yapayım? Kendini sevmiyorsa ben ne yapayım ya? Benim sorunum mu? Hayır, onun sorunu. O yüzden arkadaşlar ben hem kendimi düşünüyorum. Bir de ailemi düşünüyorum. Bir de Allah'ı düşünüyorum. Kurban olduğumu düşünüyorum. Bir de başka hiç kimseyi düşünmüyorum arkadaşlar. Ama Feride'yi de sevmem bir suç bulunmuyor gerçekten. Onu söyleyeyim ben size. Genişletiyorum. Konuşma. Neyse. Rabbime dua ediyorum. Allah bir kötüsü verse sen bana ver. Ay. Oğlum ilk defa o Minecraft'ta kare şeklinde bir eşek görüyorum. Nasılsın eşek? Eşek. Arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şey, arkadaşım. Neyse. Hani nerede? Hani? Ama şunları kırarsak. Ya ben istemiyorum ya. Birisi çıksın beni. Arkadaşım eş, arkadaşım şey, arkadaşım eş. Arkadaşlar benim bu arada madene inmem lazım. Çok kötü bir durumdayım gerçekten. Şimdi madene inip arkadaşlar demir kazmam lazım ki acıkırsam etleri pişir, pişirmek için. Ve e, o yüzden ben çok kötü bir durumdayım. Evet. Şimdi... Ya ben ne yaptım ya? Ha, iyi en azından. Şurada bir maden var. Var da ben korkuyorum şimdi bir zombi mombi atlarsa ne yapacağım? Ben gerizekalı mıyım ya? Aslında tam gerizekalı olmayabilirim de. Ama neyse. Hiçbirisi umurumda değil. Gerçekten arkadaşlar kaybedersem bu oyunu hayatımı, yani oyundaki hayatımı sonlandıracağım.
Son nereye? Oğlum burası nere? Kendime bir ev kuracağım. <laughs> Şaka şaka. Ama bir işe yaramıyorsunuz. Bu ne işe yarıyor mesela? Bir tanesini kıralım. Mı? Çok güzel işe yarıyormuş. Gerçekten bir tane bir işe yaramıyor. İyi de ben kömür nereden bulayım şimdi? Çocuğum ben kömürü nereden bulacağım? Ya koyun yardım et. Neyse çok da öyle bir abartmak olmaz ama ben şimdi arkadaşlar demir balta ve demir kazma yapacağım. Ve demir kılıç. Ne? Gerçekten arkadaşlar reklamlardan bıktığım için. Şimdi yours is off. Kim yazmış? Bir dakika arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir tane şey var. Üç, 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 üç. Hiç kimse yorum yazmamış. Ne? Kapatıyorum. Bye bye.